Merhabalar arkadaşlar. Bir şey öğrendim. Sizinle paylaşmak istedim. Milli tabanca atıcısı sporcu arkadaşımız Avrupa'dan yarışmadan dönerken İstanbul'da havaalanında aktarma için geçtiği güvenlik kontrolü sırasında çantasında silah, tabanca şeklinde anahtarlık olduğu için durdurulmuş ve bu tabanca şeklindeki anahtarlık silah olduğu gerekçesiyle alıkonulmuş arkadaşlar. Arkadaşımız ikna edememiş güvenliği ya da polisi onun bir anahtarlık, bir silah olmadığına dair ve el koymuşlar anahtarlığına. Şimdi anahtarlığın resmini sizinle paylaşacağım. Siz de görün kendi gözlerinizle. Güvenliğimizin artık eğitim sorunu mu vardır, başka bir art niyet mi vardır? Bunları bilemiyorum. Sizin değerlendirmenize bırakıyorum.